Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Xiaomi cihazlarda yeni özellik olarak, yani yeni güncelleme ile gelen getsapp dediğimiz uygulama tanıtımını yapacağız. getsapp uygulaması Google Play Store'un aynısı. Burada ücretsiz olarak size uygulamaları, oyunları, programları sunuyor. Burada ilk öncelikle yeni bir güncelleme, telefonunuzun ayarlar bölümünde güncellemenizi kontrol etmeniz gerekiyor ve yüklendikten sonra telefonunuzun menüdeki uygulamaların olduğu bölümde getsapp diye yazacaktır. Burada şu anda ilk başta uygulamalar bölümündeyim ben. Uygulamalar bölümünde bize şunları sunuyor. Ücretsiz uygulamalar ve oyunları sunuyor arkadaşlar. Oyun bölümüne bastığımız zaman ise burada Xiaomi bizlere yine uygulamalarla, oyunlarla karışık olan bir liste hazırlamış öneri olarak. Peki sizin indirmek istediğiniz farklı bir uygulama var. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu da gösterelim hemen. Arama bölümüne mesela burada öneri olarak yazmış zaten Telegram veya Trendyol. Ben Trendyol yazacağım. Trendyol gördüğünüz gibi çıktı. Online alışveriş en üstte al diyor. Ala bastığım zaman herhangi bir ücret talep etmiyor. Ücretli bir seçenek sunmuyor bizlere ücretsiz olarak. Google Play Store'daki gibi ücretli oyunlar ve uygulamalar var mıdır? Tabii ki bunu incelemek lazım. Burada ben bölümüne giriyorum. Burada güncellemeleri görebiliyorsunuz. Tüm uygulamalar güncel diyor. Ve Xiaomi'nin yine sunmuş olduğu ek programlarda yine burada mevcut oluyor. WhatsApp temizleyici, indirilenleri yönet, pil kullanımı gibi uygulamalar da yine bu panelde mevcut. Daha sonrasında burada ben bölümüne bastım. Gördüğünüz gibi profilime basıyorum. İsim soy ismim çıkıyor. Ve buradaki bana aşağıda yine hoşunuza gidebilecek oyunlar diyerek program ve oyunları sıralamış. Burada sağ üst köşede Me diye bir bölüm var. getsapp diye yazdı zaten. Burada size bir puanlama veriyor. Mesela Go diyorum. Burada uygulamalarla alakalı şunu geliştiriyor Xiaomi. Ücretli uygulamaları buradaki oyunlar oynayarak, burada Mi altını toplayarak alabileceğinizi gösteriyor. Şu an ben buradaki seçenekleri deniyorum. Ama herhangi bir seçenek açılmayabilir de. Çünkü Xiaomi'nin yeni sunmuş olduğu bir uygulama. Üzerinde çalışmalarını devam ettirdiği ile alakalı bilgisine ulaştık. Herhangi sorun veya sorunlarınızda yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayabilir ve kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.